Öbür taraftan gel.
Bodrum güne korkunç bir cinayet haberiyle uyandı.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ay biliyorsunuz ben Reyhan'ın kızıyım.
Öyle mi? Ha, ben tabii adınızı
Evet, aha.
Bodrum Yeniköy Mahallesi Davut Sokak'ta bulunan evinde yalnız yaşayan 43 yaşındaki genetik uzmanı Sema Ünlübay, evinde baş kısmından bıçaklanarak öldürülmüş halde bulundu.
duyuyorum da ben tabii sizi.
Evet, Aydın ben çok üzüldük.
Tamam.
Bir şey polisler mi çağırdı?
Polisler O da savcıydı tabii. Savcı.
Cesedi sabah saatlerinde yakınları tarafından bulunan Ünlübay'ın Bodrum Barlar Sokağı'nda bulunan Hey Yavrum Hey Restoran başta olmak üzere birçok gayrimenkulü bulunduğu öğrenildi. Geçmiş yıllarda yurt dışında genetik uzmanı olarak çalışan Ünlübay'ın zaman zaman Norveç'e gidip geldiği, Bodrum'da ise çalışmadığı öğrenildi. Tanıyanların kendi halinde içine kapanık, dışarıyla çok ilişkisi olmayan iyi bir insan olarak tanımladıkları Ünlübay'ın kim veya kimler tarafından niçin öldürüldüğü polis tarafından araştırılıyor. Cesedi bulan yakınlarının haber vermesi üzerine olay yerine gelen polis ekipleri ve Cumhuriyet Savcısı olay yerinde yaklaşık 3 saat inceleme yaptı. Polis olay yeri inceleme ekipleri evin içinde ve balkonunda delil aradılar. Sema Ünlübay'ın komşuları akşam saatlerinde evden gürültü duyduklarını, birkaç kez kapı çarpma sesi geldiğini ancak çocukların oyun gürültüsü sandıklarını, bu yüzden fazla üzerinde durmadıklarını ifade ediyorlar. Korkunç bir cinayete kurban giden Sema Ünlübay'ın Facebook hesabından en son cumartesi saat 18 civarında bir Bodrum fotoğrafı paylaştığı, 2 Ocak 2012 günü ise yine Facebook sayfasından "Çok heyecanlıyım, yerimde duramıyorum, bütün sene bu duyguyu hatta diğer senelerde de yaşamayı hep kendim için diliyorum. Hep içim mutluluk heyecanıyla her zaman dolu olsun ve her kim istiyorsa onun da olsun" şeklinde ironik bir yeni yıl dileğini arkadaşlarıyla paylaştığı görülüyor.